Bu savaşın içinde iki tane Suriye'de terör örgütü icat olundu. Birisi PKK, birisi DAEŞ. Bu terör örgütleri icat olduktan sonra savaş daha farklılığa döndü. 24 Ağustos 2016 olmasaydı şu anda ne bu zaferi kutlayacaktık, rejim düşüş zaferini, ne de Suriye'nin özgürlüğünden bahsedecektik. Onun da kanıtlarını 2020'de gördük. O zaman da Türkiye Silahlı Kuvvetleri olmasaydı şu anda dediğimiz gibi devrim kalmayacaktı.
Suriye'deki devrimi değerlendirdi, Türkiye'nin bu zaferde çok büyük bir payı var dedi.
Türk Silahlı Kuvvetlerinden savaşarak, yan yana savaşarak onlardan çok şey öğrendik. Allah razı olsun buradan bütün Türkiye Cumhuriyeti'ne, Sayın Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a ilk günden, devrimin ilk gününden beri, 2011'den beri desteklerini hiçbir zaman esirgemediler. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin bu zaferde çok büyük bir payı var.
Suriye Milli Ordusu Komutanı Fehim İsa, TVNET'te Serhat İbrahimoğlu'nun moderatörlüğünde yayınlanan Net Bakış programına konuk oldu. Operasyonları yöneten komutan, bu hafta Suriye'de gerçekleştirilen Net Bakış programında önemli açıklamalarda bulundu. Bölgedeki operasyonlarla ilgili son durumu aktaran komutan, terör örgütü PKK ile ateşkesin de sona erdiğini söyledi.
Burada 3-4 tane şu anda şehrimiz var. Rakka, Haseke, Kamışli, Deir Zor'un Fırat'ın kuzeyindeki kısmı daha duruyor. Allah'ın izniyle şu anda zaten operasyonlar devam ediyor. 3-4 gün savaşa ara verdik. Ateşkes ilan ettik. Bundan 2-3 saat önce ateşkes bitti. Onların anlaşmaya, sivil insani şekilde anlaşmaya tutumları yoktur. Bizim de bize göre planlarımız var. Nasıl Halep'i özgürleştirdikse, nasıl Şam'ı özgürleştirdikse, Humus'u, Hami'yi inşallah onlara göre de bir planlarımız var.
Devrim daha bitmedi diyen komutan bundan sonraki süreci de anlattı.
Devrimin hedeflerinden birisi de Suriye'nin toprak birliği. Yani bu bizim yasamızda var. Devrimin yasasında var. Hedeflerinin birisi rejimi de düşürmek, Suriye torpaklarını aynı eski Suriye gibi tutmak. Onun için benim nazarımda şu an açız daha devrim bitmedi.
Peki ya Suriye'de Esed rejimi sona ermeseydi ne olacaktı?
Suriye dörde bölünecekti. Bir bu güneyde İsrail sınırında, bir bu sahil sınırında, bir de doğu kuzeyde, bir de kalan yer işte genlerin tabiriyle ehl-i sünnet, bu Türkmen olsun, Sünni Araplar olsun, bu boş bir alanda da bizi bırakacaklardı.
Sünni.
Hamdolsun direnişin sonunda başarıya ulaştık. Dediğimiz gibi çok kolay bir Az kısa bir zamanda bu hikaye, Suriye hikayesi kapanacak.
Peki.
Yeni bir Suriye hikayesi çıkacak.
Suriye Milli Ordusu Komutanı Fehim İsa, TVNET ekranlarından devrik lider Esed'e seslendi.
Kahraman olmak isteseydi bugün ya torpağında ölmüş olurdu ya da adalete esir olarak Suriye adaletinin elinde ister teslim olur, ister onu bizim savaşçılar esir geçirirdi.
Teslim olur.
Mahkemelerde, Suriye mahkemelerinde yargılanırdı, adaletin uğrunda dururdu.
Yargılanırdı.